Sendromu tanısı aldıktan sonra bir endokrinci tarafından bu tanıyı alıyor. O tanıyı aldıktan sonra endokrinci onu diyetisyene yönlendiriyor, tedaviye başlanıyor ve o zaman sonuçlar alınmaya başlanıyor işte.
Hı hı. Başlanıyor.
Bu kadar basit bir olay olmadığını aslında bize burada göstermiş oluyor.
Şimdi son on dakikaya e, giriyoruz Hatice Hanım.
Hı hı.
Dilerseniz biraz da e, bahsettiğiniz yöntemleri ben e, konuya giriş yapmak istiyorum.
Hı hı.
Yani merkezinizi gerçekten farklı kılan yöntemler, gelen hastalara ne gibi yöntemler uyguluyorsunuz?
Hı hı. Hı hı.
Bunları da açıklayalım.
Hı hı.
Hep siz de yönlendiriyorsunuz aslında. İşte biraz önce hanımefendi de Hatice Hanım da teşekkür etti.
Hı hı.
Numune Hastanesi'ydi sanıyorum, yanlış anlamadım.
Evet, evet, evet.
İşte Adana'dan izleyicilerimiz oldu. Hep yönlendirdiniz ama biraz da sizden konuşalım.
Hı hı, hı hı. <laughs>
Yani merkezinizde gerçekten farklı olarak uyguladığınız e, yöntemleriniz var mı?
Hı hı.
Biraz önce bardakları ve e, bir e, sürahi getirdik ama onunla da ilgili sanıyorum bir görsellik katacağız.
Evet. Hı hı, hı hı.
Dilerseniz ben sizi söze, sözü bırakayım. Ne söylemek istersiniz merkezinizle ilgili?
Şimdi merkezimize e, kişiler e, başvurduktan sonra ve bu tetkikler kısmını atlattıktan sonra benim önce kişiyi ilk önce bir analiz etmem gerekiyor. Bu analizim e, bir e, vücut yağ ölçümü yapıyorum. Bu vücut yağ ölçümünden sonra fizyoterapistimiz bir kaliper ölçümü yapıyor. İkisi farklı. Sonuçta aynı işlevi görüyor.
Bu ölçümle ilgili bir görselimiz vardı sanıyorum.
Yani evet.
Arkadaşlarımızdan rica edelim. Onu da e, yan pencerede versinler, sevinirim. E, şu anda izleyicilerimize ne olduğunu daha sağlıklı anlarlar sanıyorum.
Hı hı. Evet.
Evet, buyurun siz devam edin. Arkadaşlarımız şu anda ekrana verecekler.
Hı hı. Şimdi bu e, aletler aslında kişinin öncelikle, evet, bu mesela kişinin bazal metabolizma hızını ölçüyor.
Şu anda görebiliriz. Evet, e, ekranımızda da. Hı hı.
Oksijenle ölçülen e, bir e, yöntem. Bu yüzde yüz metabolizma hızını, bazal metabolizma hızını görebiliyoruz. Kişi bütün tetkiklerden geçmiş oluyor ve ama buna rağmen kilo vermede problem yaşayabiliyor. Ya da size geldiği zaman sizde daha önceden diyet yapmış olabiliyor. Çok fazla kilo vermiş olabiliyor ve bir süre sonra kilo vermesi durabiliyor. Bu noktada bazal metabolizma hızı ölçümünü kullanıyorum ve burada kişinin metabolizma hızına bakarak e, kilo vermede metabolizma hızı yavaşlamış mı ya da hangi noktada bunu tespit edebilen bir alet kullanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında bir yağ ölçümü aletimiz var.
O da var sanıyorum.
Vücut yağ ölçümü aletimiz var.
Onu arkadaşlar hazırlasınlar. Siz dilerseniz devam edin.
Evet.
Arkadaşlar onu da onu getirsinler.
Evet, bu mesela kaliper, bu deri altındaki yağ dokusunu ölçüyor.
Sanıyorum bu. Hı hı.
Bu aletin avantajı şu, fizyoterapistimiz özellikle bunu kullanıyor. Ödem sorunu olduğunda vücut yağ ölçümü aletinde bunu göremiyoruz. Göremediğimizden dolayı da kaliperle biz bunu destekliyoruz ki kişi kilo verirken aynı zamanda hangi bölgelerden yağ verdiğini görebiliyoruz.
Hı hı.
Ve vücutta bir su kaybı ya da kas kaybı olup olursa eğer o zaman bunun hemen önlemini almamız için bu ölçüm aletini kullanıyoruz.
Başka var mıydı görselimiz? Ona da geçebiliriz.
Evet, bir de vücut yağ ölçümümüz vardı.
Bir tane daha vardı sanıyorum arkadaşlar. Onu da geçelim. Varsa. Siz devam edebilirsiniz sanıyorum. Geldi.
Evet.
Evet. Hı hı.
Ee, bunun dışında beslenmelerimizde aslında daha çok interaktif çok çalışmayı kullanıyorum. Yani kişinin önce e, yaşadığı probleminin sebeplerini, neden kaynaklandığını bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ee, işte bir programı böyle ellerine bir beslenme programı verip hadi bunu yap ve bu listeyi uygula gel demek benim tarzım değil. Ee, bazen anlaşmakta e, tabii çünkü liste onun için zor olabiliyor.
En doğrusu da o ama yani değil mi?
Onu kullanmak zor olabiliyor.
Hı hı.
Biraz önce anneden bir tanesini dinledik mesela. İşte o sürekli gece kalkıp uyanacak, geri yatacak. Şimdi onun için çok spesifik bir beslenme programı veremezsiniz. Çok standart bir programınız olmaz. Onu anneyle yani kişiyle birlikte biz belirliyoruz. Bir de benim e, şimdi bardakları görenler merak ederler.
Şimdi ne yapacağız?
Burada çok küçük bir böyle küçük küçük e, biraz daha çok görsel.
Evet, ben de merak ettim. <laughs> Arkadaşlardan rica edelim. Evet, onu alsınlar rahat.
Evet. Şimdi mesela bu bir koyduğum suyu aldığınız enerji olarak düşünün.
Hı hı.
Bardağı da harcadığınız enerji olarak düşünün. Şimdi bu enerjiyi başka bir kişiye koyduğunuz zaman diyelim ki bu Ali olsun, bu Ayşe olsun, bu da Fatma olsun.
Hı hı.
Yani gördüğünüz gibi herkesin harcadığı enerji eşlerde olmadığı için herkese aynı öneriyi veremeyiz. Herkese aynı programı, aynı listeyi veremeyiz.
Hı hı.
Şimdi biz eğer ki Fatma için konuşursak Fatma'ya verdiğimiz bir programı
Hı hı.
Ayşe'ye verirsek o zaman o kişi ne olur?
Ne yapacak?
Bakın verdiğimiz programla kilo almaya başlar.
Yüklemesi fazla olacak. Hı hı. Evet.
Şimdi bunları tabii önce kişinin bilmesi gerekiyor. Kişinin önce vücut tipini tanıması gerekiyor. Bunu bilmeden eğer siz kişiye ezbere bir takım şeyler yaptırdığınız zaman ne oluyor? Kısa sürede tekrar verdiği kilolar doğru programı uygulasa da geri alınır.
Şimdi bu kilo alıp vermeyle ilgili şimdi mailler geliyor ama <laughs> telefonlardan ve maillerden çok teşekkür edelim yine izleyicilerimize, bizleri de yalnız bırakmıyorlar.
Evet.
Çok da dikkatli dinliyorlar. Ee, şöyle bir soru var. Ben aradan hani eliyorum çünkü bahsettiğiniz konular aslında buradaki çoğu maile de program başında ve az önce gelen maillere de cevap şeklinde ama şöyle bir soru var.
Hı hı.
Kilo vermeye çalışıp diyet uyguladığımda hız, hızlı kilo veriyorum ve biraz almak istediğimde yine çok hızlı kilo alıyorum. İstediğim kiloda bir türlü kalamıyorum. Ne yapmam lazım demiş Naz Hanım Kırıkkale'den.
Hı hı. Evet, şimdi e, hızlı kilo veriyorsa yine hemen şey yapıyoruz. Acaba bir tiroid problemi var mı? Bunu önce endokrin tarafından belirlenmesi gerekir. İkincisi kullandığı beslenme tipi nedir? Eğer çok düşük kalorili e, programlar uyguluyorsa, enerjiler alıyorsa o zaman vücutta su kaybı oluşturuyordur. Su kaybı o kişinin hızlı bir şekilde tekrar kilo almasına sebep olacaktır. Bir de altta yatan başka nedenler de olabilir.
Hı hı.
Yani mesela bir insülin direnci bunu tetikler. Mesela insülin direncinde bu sistem işlemez. İnsülin direnci olan bir kişi için harcadığı enerjiden daha az alabilir ama kilo alabilir. Mesela bu da farklı bir faktördür.
Hmm. İşte biraz önce hep bahsettiğiniz, yani geçmişini bilmek gerekiyor ki siz yine kişiye özel reçete yazın.
Farklı bir boyuttur bu da. Kesinlikle. Evet.
Şimdi Hatice Hanım, çok az bir vaktimiz kaldı.
Hı hı.
Program başında açarken dedik ki çocuklarımızla ilgili de değineceğiz dedik ama süremiz çok kısıtlı.
Hı hı. Hı hı.
Ben şunu e, ön plan almak istiyorum. Ramazan dedik, e, Ramazan ayındayız.
Hı hı.
Artık e, belirli günler geçti. Hani vücutlar alışmaya başladı oruç saatlerine ki çok uzun süre vücut aç kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ramazan'da genel olarak söylemek istediğiniz,